Merhaba sevgili dinleyiciler. Bu bölümde Ömer Seyfettin'in Kızılelma Neresi adlı hikayesiyle birlikteyiz. Osmanlı ordusunun sefer hazırlıkları sırasında askerlerin dilinden düşmeyen Kızılelma narası, padişahtan vezirlere kadar herkesi düşündürür. Kızılelma gerçekten neresi? Viyana mı, Roma mı, yoksa hayalin bile ötesinde bir yer mi? Kimsenin kesin cevap veremediği bu soruya halkın ve askerlerin samimi yanıtları ışık tutar. Ömer Seyfettin bu hikayede hem bir efsanenin kökenini hem de halk iradesinin kudretini güçlü bir anlatımla işler. Şimdi bu sorgulamanın ve coşkunun hikayesini dinlemeye hazır olun. Kızılelma Neresi? Yazan Ömer Seyfettin. Seslendiren Sesli Kütüphane. Hemen göstersinler, dal kılıç olur, düşmanı harap ederiz ve kralın tacı tahtını başına geçirip Kızıl Elma'ya dek gideriz. Kızıl Elma'ya, Kızıl Elma'ya, Kızıl Elmayacak gideceğiz. Zamanın Süleyman'ı ansızın kükremiş bir tufan halinde akseden bu naraları duydu. Otağında yalnızdı. Yarım saat evvel dağılan divanın cenk için gösterdiği kahramanca arzuyu düşünüyordu. Bugün yalnız vezirleri değil, kazaskerleri, defterdarları, nişancıları, ağa, ketüda, serdar, yayabaşı, bölükbaşı, vekil harç gibi yeniçeri zabitlerini, hatta solakları bile çağırmış, hepsini huzurunda toplamıştı. Hepsi, Kaf Dağı'na kadar arkandan gelmeye hazırız padişahım diye ayaklarına kapanmışlar, gözlerinden sevinç yaşları dökmüşlerdi. İşte şimdi sefer kararı ordu içine yayılmış olacaktı. Otağın biraz uzağında, küçük meşe ormanının nihayetindeki mahşerde, deminki divanın sevinci büyük bir heyecan ummanı gibi kaynıyor, kabarıyor, kabarıyor, bu ummanın görünmez, işitilir dalgaları yakın ufukların bulutlu sahillerine değil, sanki bütün cihanın takına çarpıyordu. Kızıl elmaya, kızıl elmaya, kızıl elmayacak. Padişah tahtından yavaşça ayağa kalktı. Sağ elini altın koltuğuna dayadı. Gökten inen manası anlaşılmaz bir sese kulak verir gibi başını büktü. Ordunun velvelesini dikkatle dinledi. Kızıl elma, kızıl elma. Bu ismi şehzadeliğinden beri binlerce defa duymuştu. Sonra tekrar tahta oturdu. Gözlerinin üstüne kadar eğilmiş Yusufiyesini geri itti. Gayet çıkık geniş alnını esmer uzun parmaklarıyla tuttu. Düşündü, düşündü. Kızıl elma neresi diye mırıldandı. Şarkta olsun garpta olsun sefere çıkarken galeyana gelen asker hep Kızıl elmaya diye bağırışıyordu. Bu narayı Yeniçeri kışlalarında, sipahi ocaklarında, geçit resimlerinde, hatta İstanbul'da sarayın iç bahçesinde bile duymuştu. Kızıl elma neresiydi? Üvez rengi sırmalı perdenin arkasında nöbet bekleyen Mahmud'u çağırdı.
Sadrazama söyle, vezirlerle beylerbeyini, kazaskerleri toplasın, hemen gelsin dedi. Yarım saat evvelki büyük divandan çıkan vezirler, niçin yine huzura çağrıldıklarını ürkek bir ıstırap ile merak ediyorlardı. Ahmet Paşa ile Hadım Ali Paşa'nın arkasından kazaskerler, Sokullu Mehmet Paşa, Haydar Paşa, Ayaş Paşa, İskender Paşa gözleri yerlerde otağa girdiler. Birer birer tahtın saçağını öpüp el bağladılar. Padişah beyaz tülbent sarıklı çifte tuğlu Yusufiyesini yine çok öne eğmişti. Kaşları hiç görünmüyordu, yüzü her vakitkinden daha ziyade sertti. İnce murassa direkler üstüne kurulmuş, donuk zümrütten bir kubbeyi andıran otağın loş sükûnunu, "Kızıl elma neresi? İçinizde bilen var mı?" suali bozdu. Kimse cevap veremedi, herkes önüne bakıyordu. Padişah, "Bunu sormak için sizi çağırdım" dedi. Otağımızın etrafında daima bu narayı işitiriz. İşte bakınız, yine Kızıl elmaya, Kızıl elmaya diye bağırışıyorlar. Burası neresidir? Binlerce defa ismini işittiğim bu memleketin neresi olduğunu öğrenmek isterim. Temeşvar Fatih Ahmet Paşa kekeledi. Viyana olsa gerek padişahım. Padişah öteki vezirlere döndü. Öyle mi? Ne evet ne hayır diyebiliyorlar. Önlerine bakıyorlardı. Padişah orduya getirdiği kaplan postu, kurt taçlı, çekirdek mahmuzlu, tekne kalkanla, tepeden tırnağa kadar demire gark olmuş, elleri kostan içeli, ak kızıl bayraklı, emsali görülmemiş mükemmel alayıyla iki gün evvel teveccühünü kazanan Rumeli beylerine sordu. Sokullu, sen söyle, Kızıl Elma neresi? Roma olsa gerek padişahım. Ne biliyorsun? Öyle sanırım. Sanmak bilmek değildir. Padişah sırasıyla alim kazaskerlere de sordu. Kızıl elma için kimi çim, kimi maçin diyordu. Ayaş Paşa Hint'tir. Haydar Paşa Sind'tir. İskender Paşa Kaf Dağı'nın arkası olsa gerektir dedi. Büyük padişah anlamak istediği şeyi kimsenin bilmediğini görünce canı daha beter sıkıldı. Tahtın koltuklarını sinirle tuttu. Adeti olmayan ani bir hiddetle kazaskerlere döndü. Acı acı gülümsedi. Yazık sizin ilminize. Her şeyi biliyoruz sanan bu Horasani kavuklu başlar uğradıkları hakaretin altında hafifçe sallandılar. Onlar her şeyi kabul ederlerdi. Lakin cahilliği asla. Ortalarından kara sakallı, bastı bacak, şişman bir fakih bir adım ilerledi. Bu hem en alimleri hem de en cesurlarıydı.
Padişahım, dedi. Bu kızıl elma halk kullarının uydurduğu bir efsanedir. Ne aslı vardır ne faslı. Bir hakikat değildir ki biz bilelim. Halk ise padişahım bilmez söyler. Zamanın hakim Süleyman'ı altın koltuğa dayalı ellerini kaldırdı. Halkın dediği, halkın dediği. Bodur kadı bu sözden bir şey anlamadı. Padişah devam etti. Bu bir hakikattir. Madem ki halk söylüyor, halktan gelen ses hakkın sesidir. Ona efsane denmez. Mutlaka bir aslı vardır. Fakat siz bilmiyorsunuz. Ne şerde ne ilimde böyle bir isim yoktur ki müsemması olsun. Ne şerde ne ilimde böyle bir isim yok diyorsun. Evet padişahım. Lakin örfte dokuz yok mu? Fakih düşündü. Önüne baktı, yok diyecekti. Fakat işte sefer eğlentisi yapmaya başlayan büyük bir ordunun velvelesi içinde kızıl elmaya naraları birbiri arkasına çakan şimşekler gibi gürlüyordu. Asker yalnız sefere gideceği, muharebeye gireceği zaman değil, hatta şımardığı, isyan ettiği vakitlerde bile bu narayı savurmuyor muydu? Bu daima taşan, kabaran, coşan bir kuvvetin ne olduğunu bilmeyen bir gayesiydi. Daha medresede mini mini bir çömezken sipahi, Yeniçeri bölüklerinin bu narayı bastıklarını işitirdi. Bunu iyice hatırlıyordu. Ama aslının ne olduğunu merak edip öğrenememiş, okuduğu metinlerde bu isme dair bir şeye rast gelmemişti. Yutkundu. Önüne bağlı duran ellerini sıktı. Artık kızıl elma örfte yoktur diyemezdi. Çünkü işte duyuyordu. Var padişahım dedi. Öyleyse müsemması da var. Fakih sustu, kızardı. Bir adım geriledi. Yine önüne baktı. Örfün hakikatini şeriatta tasdik etmiyor muydu? Padişah bunu bilen fazıllardandı. Karşısında safsataya imkan yoktu. Öbür kazaskerler arkadaşlarının mağlubiyetine bakarak ağız açmadıklarına seviniyorlar. Sükût sözden hayırlıdır hikmetini hatırlıyorlardı. Padişah yine acı acı güldü. Dünya ne tuhaftır dedi. Siz işte bu halkın başlarısınız. Bu halkı idare edersiniz. Halbuki onun istediği şeyin ne olduğunu bilmezsiniz. Lakin hakim padişah kahraman, arif, fazıl, şair olduğu kadar da insaflıydı. Her şeyi evvela kendi nefsinde muhakeme eder, her hükmü, her kararı vermezden evvel bir kere kendi vicdanından geçirirdi. Huzurundaki kulları sualine bir cevap bulamamaktan kıvranırlarken o da sıkıldı. Deruni lisanla kendi kendine sordu. Ey Süleyman, bunlara sorduğun şeyin ne olduğunu acaba kendin bilir misin?
Bilmem ama... Ama sezerim. Azıcık ferahladı. Sezdiğini düşünmeye başladı. Bu, tabiatın, ilmin, irfanın ötesinde bir hakikatti. Evet, işte kızıl elma. Ne olduğunu sanki biliyor fakat söylemiyordu. Halbuki vezirler, kazaskerler, beylerbeyi, hayır, hiçbir şey sezmiyorlardı. Birisinin lafı ötekininkine uymuyordu. Kimi Çin, kimi Hint, kimi Sint, kimi Viyana, kimi Roma diyordu. Kızıl elma bunlardan hiçbiri değildi. İçinden belki hepsinden daha kıymetli bir yer dedi. Sonra utançlarından kızaran kullarına sordu. Kızıl elmanın neresi olduğunu kimden öğrenebiliriz? Herkes önüne bakıyor, yanlış bir şey söylememek için kimse ağzını açmıyordu. Yalnız İskender Paşa, padişahım dedi. Kazasker kullarının ilimleri kitaptandır. Vezir kullarınla biz kölelerine gelince öyle derin alimlerden değiliz. İşte ne kadar bilgisiz olduğumuz sual-i hümayununuzla meydana çıktı. Bin alimin bilmediği bir arif bilir derler. İrade buyurun, bir arif bulalım, ona sorun. Arif kimdir? Bilmeyip sezen padişahım. Sonra İskender Paşa saf bir askerin mantığı ile kızıl elma, kızıl elma diyen halkın mutlaka bir şey murad ettiğini, kuşların ötüşünde bile kendi dillerince bir mani olduğunu söyledi. Kısa boylu inatçı kazasker, halkın ne söylediğini, ne istediğini asla bilemeyeceğini tekrar iddia etti. Padişah İskender Paşa'ya çıkıp gizlice ordunun içine girmesini, nümayiş alayında bağıranlardan rastgele üç kişi tutup huzuruna getirmesini irade etti. İskender Paşa çıkınca padişah kazaskerlere örfe dair ayrı ayrı Arapça sualler sormaya başladı. Vezirlerle beylerbeyi anlamadan dinliyorlardı. İskender Paşa biraz sonra otağa girdi. Üç kişi tuttum padişahım. Evvela bir tanesini getir bakalım. İskender Paşa otağın mehabetinden ürkerek sapsarı kesilmiş, başından perişanisi dağılmış, tir tir titreyen adamı soktu. Bu uzun boylu, pala bıyıklı, kuvvetli bir garipti. Orduda ayakkabıcılık yapan serserilerden biriydi. Otağ kapısının dışındaki kapıcıların öğrettikleri gibi tahta doğru gitti. Yeri öptü, ayağa kalkmadı. Kolları göğsünde bağlı, dizüstü kaldı. Padişah sordu. Kızıl elma, kızıl elma dersiniz, bu neresi? Garip, işledim sandığı cürmünden beraat için herkes bağırır padişahım. Ben de bağırdım dedi. Niye bağırdığını sormam. Kızıl elma neresidir? Onu söyle. Garip tereddüt etmedi. Padişahımızın bizi götüreceği yer. Orası neresi? Padişahımız bilir. Padişah İskender Paşa'ya döndü. İkincisini getir bakalım.
Dizüstü duran garip vezirlerin işaretiyle kalktı. Geri geri gitti. Perdenin yanında dikildi, bu sefer huzura getirilen tıknaz, esmer, beyaz keçeli, afacan bir yeniçeri neferiydi. Serbestçe yürüdü, saçağı öptü, kalktı, el bağladı. Padişahın "Kızıl elma neresi?" sualine düşünmeden önümüze düşüp bizi götüreceğin yer padişahım cevabını verdi. Orası neresi? Sen bilirsin padişahım. İskender Paşa üçüncüyü de huzura soktu. Bu geniş omuzlarına baratasının uçları düşen genç bir bostancıydı. Kızıl elma neresi? Atınızın gittiği yer padişahım. Orası neresi? Neresi olduğunu ancak padişahım bilir. Evet, orası ne Hint, ne Sint, ne Çin, ne Maçin, ne Viyana, ne de Roma'ydı. Padişah huzurundakilere, gördünüz ya dedi. Üçünün de cevabında bir fark yok. Hakikat bir. Kızıl elma benim gitmek istediğim yer işte. Hakk'ın beni göndereceği yer. Doğruyu söyleyen bu üç kişiye hemen üçer yüz kese akçe ihsan etti. Artık kızıl elmaya, kızıl elmaya naraları çoğalıyor, taşıyor, daha ziyade yaklaşıyordu. Padişah birdenbire Hakk'ın kendini göndereceği yeri düşündü. Nihayet bulunmaz hak yolunun, hakikat yolunun gittiği Kızıl Elma denen bu cennet kapısında Viyana, Roma, Hint, Sint, Çin, Maçin bir takım fani harabelerden başka bir şey miydi? Başını salladı, arkasına dayandı. İri siyah gözlerini ufalttı. İlahi, manevi bir zevke varmış gibiydi. Müdebbir vezirlerinin, alim kazaskerlerinin, kahraman beylerbeylerinin tekrar saça köpüp çıkışlarını görmedi bile. Otağın kapısında onlar da şimdiye kadar asla ulviyetinin, mehabetinin farkında olmadıkları muazzam bir manzara karşısında donup kaldılar. Sefer eğlentisi yapan yüz binlerce asker kol kol olmuş, cirit oynayarak, kaynaşarak otağ etrafında geniş bir daire çiziyorlar. Kızıl elmaya, kızıl elmaya naralarıyla sanki hayalin eremeyeceği derecede yüksek, pek yüksek bir arşa doğru kalkanlardan kanatlarıyla uçmaya hazırlanıyorlardı. Daha fazlası için sesli anlatımı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kütüphanemize eklememizi istediğiniz kitabı yorumlarda belirtebilirsiniz.